Evet değerli Köy T V izleyenleri, İzmir Tarım Fuarı'nda söyleşi yapmaya devam ediyoruz ve şu anda fuarımıza İstanbul'dan katılan Livfarma e, ilaç e, firmasındayız ve yanımızda firmanın üretim müdürü Sayın Mehmet Ali Özkılıç Bey. Ondan firma hakkında, ürettikleri ürünler hakkında bilgi alacağız. Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz programa.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum.
Sizleri tanıyalım. Mehmet Ali Özkılıç kimdir? Sonra firmayı tanıyalım efendim.
Mehmet Ali Özkılıç, ben kimyagerim efendim.
Evet.
E, fabrikada şu anda üretim müdürü olarak çalışıyorum.
Çok güzel.
E, biz burada çevre sağlığı ilaçlarını şu anda yapıyoruz. Halk sağlığı ilaçları şu anda yapıyoruz. E, burada e, kara sinek, sivrisinek, hamam böceği gibi çevre sağlığı, yani şu anda yani bir insanı etkileyecek olarak etkileyen şu anda bir ilaçları burada bir hem yapıyoruz hem de tüm Türkiye'ye buradan satıyoruz.
Çok güzel. Özellikle çok çeşitli ürününüz var da öne çıkan ürünler nelerdir Mehmet Ali Bey? Bakıldığı zaman.
Genellikle ProSyper E C bizim en çok satan şu anda bir ürünümüz. E, sivrisinek, erişkin sivrisinekler için yapmış olduğumuz bir ürünümüz vardır.
Evet.
ProSyper E C. Çiftliklerde ve ahırlarda en çok sattığımız ve kullanmış olduğumuz yani ürün kendisi.
Hatta belediyelerde de kullanılan bir ürün değil mi efendim?
Belediyelerde de şu anda en çok kullanıyoruz. Doğrudur.
Çok güzel. Bakıldığı zaman e, sezon başlıyor değil mi sizin için efendim? Bu, bu, bu yavaş yavaş sivrisinekler uyanacak herhalde.
Sezon başlıyor şu anda. Evet. E, genellikle Mart, Nisan, e, işte Mayıs aylarında genellikle e, bizim en çok e, yoğun olduğumuz yani yani aylardır yani genellikle.
<laughs> Evet. Çok güzel. E, tek sivrisinek de yok. Mesela fare için de ürünler var herhalde değil mi efendim size?
Fare, e, genellikle fare ilaçlarımız da var. Pe- pellet tarzında e, genellikle ya da mum blok, wax blok tarzında fare e, zehirlerimiz de var aslında.
Çok güzel. Peki efendim, bakıldığı zaman sektörde bir sürü firma var. Bu tarz bu ilaçları yapan firmalar da var. Karasinek olsun, farklı firmalar olsun. E, Livfarm e, ilaçta öne geçen veya onlardan daha farklı olan neydir sizce? Onu sorabilir miyiz?
E, etkileyicilik ve kalıcılık varsa bizim yani bir kendi ilaçlarımız, bütün formülasyonlar yani bize ait.
Evet.
E, yani hepsinin testleri yani bilimsel olarak da kanıtlandığı için etkileyicilik ve kalıcılık olduğu zaman Livfarma ilacı tercih etmelisiniz yani.
Öne çıkıyor. Çok güzel. Zaten burada çalıştığınız belediyelerle burada isim vermeye gerek yok. Öne çıktığının kanıtı oluyor değil mi efendim?
Evet. Belediyelerle zaten bunu biz şu anda resmi olarak da kanıtlamış yani bulunmaktayız.
Kanıtladık.
Bunun yani tek tek, tek bir önemi, yani diğerlerinden en büyük yani bir, bir farkı kalıcılık ve, ve etkileyicilik.
Çok güzel. Bu da çok en önemli etkenlerden biri haliyle değil mi Mehmet Ali Bey?
Evet Muhammed Bey.
Evet. Peki fuarın ikinci günü, fuara ilk defa katılıyorsunuz herhalde bildiğim kadar. Fuar sizin için nasıl geçiyor efendim?
Evet doğru. Fuar şu anda çok, çok iyi geçiyor. Ha, taleplerimiz var. Hem yurt içi hem de şu anda şeyden yani yurt dışından yoğunluklarımız var. Bunları şu anda artık değerlendirme aşamasındayız.
Çok güzel. Son olarak buradan Köy T V aracılığıyla tarım ve hayvancılıkla uğraşan, bu ürünlere ihtiyacı olan çiftçi kardeşlerimize neler söylersiniz Mehmet Ali Bey?
Çiftçi kardeşlerimize eğer ki sivrisinek, karasinek, fareyle alakalı herhangi bir problemi olduğu zaman direkt hani Liv Pharma yani ilaç diyorum. Gelsinler, bizi tercih etsinler. Bir ürünlerimizi test etsinler. Biz onlara yani her zaman kalıcılık ve, ve etkileyicilik sağlıyoruz yani.
Çok güzel. Yani en azından ufak bir bölgede kullansınlar, etkiyi görsünler diyebiliriz değil mi?
Test etsinler tabii ki de.
Tabii.
Biz zaten bunları kendilerine numune olarak da önce bir yolluyoruz.
Çok güzel.
Test edin. Test ettikten sonra eğer beğenirseniz biz zaten yani buradayız.
Yani buradan sizin iletişim bilginizle, iletişim bilginizden ulaşabilirler.
Yerimiz belli. Tuzla İstanbul'dayız. Evet.
Televizyonda onları da yazar arkadaşlar. Buradan e, ulaşanlara numune de gönderiyor. Bu çok güzel bir şey. Yani mala güveniyorsunuz ki numune gönderiyorsunuz.
Evet. O numune yolluyoruz biz.
Sonrası.
Eğer ki test etsinler.
Çok güzel.
Testten sonra eğer ki beğenirlerse bizim zaten yani yerimiz belli.
Evet.
Siparişlerini o zaman bekleriz.
Geçerler diyoruz. Peki Mehmet Ali Bey çok teşekkürler.
Tabii ki de.
Kolay gelsin. İyi fuarlar efendim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Evet değerli Köy T V izleyenleri, Live Pharma ilaçtan Mehmet Ali Bey'e çok teşekkür ederiz. Gerçekten dediği gibi ürüne güveniyor. Ee, numune de gönderiyor sizlere. Arayın, numunenizi alın. Memnun kaldığımız zaten e, ondan da eminler. E, çünkü ürünlere güvendikleri için memnun kalacaklarınıza düşünüyorlar. E, evet değerli izleyenlerimiz, yayınımız e, İzmir Fuarı farklı standta devam edecek.